Fenerbahçe'de hareketli günler yaşanıyor. Takımda gidecek oyuncular yavaş yavaş netlik kazanmaya başladı. Fenerbahçe'deki son gelişmeleri sizlere derledim. Fenerbahçe yönetimi sözleşmeleri bitecek olan Edin Dzeko ve Dusan Tadic ile yola devam etmek istemiyor. Her iki oyuncu da İstanbul'da eşyalarını toparlamaya başladılar. Fenerbahçe yirmi altı yaşındaki Polonyalı oyuncusu Sebastian Szymanski ile yollarını ayıracak. Fenerbahçe bu transferde on on iki milyon euroluk bir gelir elde etmeyi planlıyor. Bu sezon taraftarlarla arası bir türlü düzelmeyen, istikrarsız bir görüntü sergileyen En-Nesyri ile de yollar ayrılacak. Bu transferde Fenerbahçe'nin beklentisi yirmi beş otuz milyon euro bandında olacak. Juventus'tan kiralık olarak Fenerbahçe'ye gelen Filip Kostic takımına geri dönecek. Juventus oyuncu için altı milyon euro bandında bonservis ücreti istiyor. Fenerbahçe yönetimi bu rakamı fazla buluyor. Oyuncu da sezon sonunda yeniden Juventus'a geri dönecek. Stopere takviye yapmak isteyen Fenerbahçe milli oyuncumuz Melih Demirel'i gündemine aldı. Melih Demiral de Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse savunma için büyük bir takviye olur. Taraftarlarla arası bir çıkmaza giren Jose Mourinho ile Fenerbahçe yönetimi yollarını ayırabilir. Bu sezon Mourinho başında derbi galibiyeti alamayan Fenerbahçe hocanın tazminatını verip gönderebilir. Ali Koç'un da teknik direktörlük için ilk adaylarından birisi de kırk iki yaşındaki Alman teknik adam Edin Terzic. Borussia Dortmund'un başında başarılı bir oyun oynatan Terzic Fenerbahçe'nin gündeminde. İyi bir sol kanat transferi yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi Tottenham'da oynayan Heung-min Son ve Manchester City'nin sol kanat oyuncusu Jack Grealish'i gündemine aldı. Sezon sonunda bu oyunculara temaslar daha da çok artacaktır. Fenerbahçe'nin gündemindeki haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.